Herkese selamlar. Video biraz karışık oldu ama toparlayacağım. Şu an hale geldik. Faraz abinin dükkanı için malzeme alacağız. Burası bayağı büyük bir hal. Şöyle görüyorsunuz ki insanlar buradan gelip alışveriş yapıyor. Böyle sıra sıra dükkanlar mevcut. Bayağı büyük bir yer aslında bizim hallerden, yani aynı bizim haller gibi, hatta belki de biraz daha burası büyük bir yer. Şöyle poşetlenmiş biberler, havuçlar. Patlıcan var, göbek var. Bu marul ya, göbek değil. Göbek bu.
Tamam.
Faraz abi, göbeğin fiyatı ne abi?
Abi büyük kıymet neydi? 12 tümen.
Kilosu mu?
Evet.
Bir kilosu 12.000 tümen.
Aynen.
Lahana?
Kalem ne tane? 4500 tümen.
Lahananın kilosu da 4500 tümen. Bir kilo lahana 4500 tümen. Göbek 12.000 tümen. 1 dolar 30.000 tümen. Öyle hesaplayın yani. 12.000 tümen 30 sent yapıyor.
Böyle iki yaparsan da TL çıkıyor.
Ha, böyle iki yaparsan da TL çıkıyor zaten. Böyle büyük bir yer. Gezmeye devam ediyoruz. Şimdi tekrar bir satıcıya geldik. Bir şey alacağız. Nektariler, incirler, çilekler. Çilekler küçük. Daha çileği büyük. Yeşil limon. Bunların şimdi fiyatlarını soracağız.
Salata için domates.
Çeri domates.
Aynen öyle.
Fiyat?
Kıymet ne tane? 60 bin tümen.
60.000 tümen. Yani 2 dolar.
Ben
Faraz abi, ananas kiloyla mı satılıyor, adet mi?
Yok, o adetle satılıyor.
Güzel şeyler.
Aynen.
Kıymeti nedir?
Şey
160 bin tümen.
Bir karton, bir karton.
Bu bir karton.
1 milyon 100
1 milyon 100.
bin tümen.
Yani bir tanesi de kaç? 160 bin tümen dedi.
O civarda gelir.
Yani
Şey civarında.
6 kere 3 18. Yani 5 dolar falan.
5 dolara yetmiyor yani.
5 dolar falan. Bir tanesi 5 dolar falan. Bu biraz pahalı. Biz Faraz abiyle gene geldik toptancılara. Kendi dükkanı için malzeme alacağız. Burası gene toptancılar çarşısı. Bugün bir dükkana alışveriş yapmamız gerekiyordu. Onun için şöyle toptancıları geziyoruz. Burada işte kola toptancısı var. Kömür toptancısı var. Gene kola, içecek, meşrubat toptancılar var. Burada peçete, folyo, ıvır zıvır, bardak, tabak toptancısı var. Burada plastik ürünler, kova, ip. Burada da gene herhalde bakliyat, nohut var, fasulye var. Her şey mevcut. Bu plastik tabak mevcut. Buraya girdik. Burada da işte ton balığı var. Şampuanlar var. İçecekler var. Enerji içecekleri. Black Brown var. Şunlar doğal kaynak suyu. Şöyle renkli renkli şişelere koyuyorlar. Burada komünün yağı var. Zeytinyağı var. Böyle bir toptancı işte gofret, kurabiye, o bu var.
Pijon karton halinde yapmışlar
Şöyle
Gerçekten.
zeytinler, yine portakal,
Bir şey kalmıyor. Koyacaksın oraya.
sos, sarelle, yine acı sos, böyle şeyler mevcut. Şeker. İçerisi de bayağı büyük böyle. Küçük gözüküyor dükkan ama bayağı büyük ve geniş arkası. Faraz abi.
Burada Efes gördüm de. <laughs> Faraz abi. Abi bu alkolsüz değil mi bu?
Yok yok, hiçbirisinde alkol bulamazsın.
Bunlar Efes Pilsen'in alkolsüz birası.
Hepsinde alkol sıfır. Aynen.
Limonlu alkolsüz bira. Başka bir yere geldik. Bu sefer markete geldik. Normal bildiğiniz İran'da bir market. Sosisiydi, sucuğuydu. Her şeyin olduğu sıradan bir market. Küçük. Zeytin de satılıyor. Çizik, mangal zeytin. Güzel güzel ürünler var. Biz Faraz abiyle toptancıları gezdik. Yağını aldı, etini aldı, deterjanını aldı. Şimdi marketten işte salamları aldık, sosisleri aldık. Şimdi de manava geldik. Manavdan da manav malzemelerini alacağız. Oradan tekrardan kasaba gideceğiz. Eti, tavuğu alacağız. Şöyle bir kasap reyonu mevcut. Buradan da işte havuç aldık, patlıcan aldık, maydanoz aldık, reyhan aldık. Gidiyoruz. Şimdi tavuk almaya geldik. Burada tavuklar var. Tavuğun kilosu ne kadar abi?
15. 52 bin. Tümen.
Tavuğun kilosu da 52.000 tümen. Bütün olarak satıyorlar mı?
Evet, öyle de satılıyor. Böyle parça parça da satılıyor.
Ha.
Öyle şey paketleyip satıyorlar da.
Yani bütün tavuğun kilosu 52.000 tümen.
52 bin tümen.
Kaç kilo gelirse onun üzerinden 3 kilo geldi. İşte 156.000 tümen diye böyle.
İstersen doğrarlar da.
Yani 52.000 tümen 1,5 dolar.
Aynen.
1.60, 1.60, 1.70 dolar tavuğun kilosu. Alışverişimizi yaptık. Malzemelerimizi aldık. Bu kadar malzeme lazımdı. Daha çok malzemenin fiyatını soramadım. Çünkü Faraz abinin bir işi var. Yani engel olmak istemedim. Eğer ki ben başka bir şehre gidersem hal fiyatlarının hepsini soracağım. Bu aklımda artık. Şimdi Faraz abi arkadaşıyla birlikte kuaföre geldik. Arkadaşı tıraş oluyor da Ferdin abi. İran'daki kuaförler böyle. Önlerinde lavabo yok. Yani uzun masaj koltuğu gibi bir koltuk var. Onun üzerinde tıraş oluyorlar.
Şurada ayrı bir yerde bir lavabo var. Orada da baş yıkaması yapılıyor. Yani bu ön tarafta bizde lavabo oluyor ya. Ön tarafı değil de şurada ayrı bir yerde bir lavabo var. Orada saç yıkama işlemi yapılıyor.